Evet, nefsten, kalbin tasfiyasından konuşmuş olduk. Ne zaman nefsi emmarenin hükmünden çıkarsa bir adam, nefise itaat etmez, iktidardan düşürür, organlar da onun emrine gitmez ise, nefis ölmez de ray veren olmadığında vücutta iktidardan düşer. İktidardan düşünce ruhani, o nurani olan temiz ruh, Peygamberimizin ruhundan kavrulunan ruh, esir idi o zamana kadar. Nefsin emri altında esirdi. Nefis iktidardan düşünce o iktidara geçer. O iktidara geçince kanunlar da değişir. Kötü huy ahlakların yerine güzel huylar gelir. Nefsi levvameye geçer. Birinci mertebeden ikinci mertebe nefsi levvameye geçer. Nefsi levvameye geçti miydi, nefsin emri altındayken yaptığı ayıplarını, kusurlarını, noksanlarını iyi anlar ileri geçince. Bir çocuk ilk defa bir zanaatkar ustasının elinde çalışırken bozar, düzer, kırar, iyi anlamaz zanaatı. Çalışır, kulağını kıvra kıvrar, biraz terakki ederse ileriye yaptığı hatalarını anlamaya başlar. Nefsi emmaredeyken insan kolay kolay suçunu da bilmez. Anlamaz. Söylesen seni düşman tutar, bende böyle bir şey yok. Ne zaman nefsi indirir, ruhu sultanı iktidara çıkar, ahlaklar değişir. O zaman kafa sayar. Levvamenin anlamı nefsini kınayan kimse levmediyor. Ey zalim nefis, filan zamanda, filan yerde şunu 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 utanmadan, beni yaradan Rabbim beni görüp dururken sıkılmadan, haya etmeden bana bunları yaptırdı. Halen daha o havadasın. Nefsini kınayan kimse, o anda o vefat ederse, azap görmeden cennete girecek. Harp içinde, nefsiyle şeytana. Nefsin hükmü altındayken bu organları nefis, gayrimeşru yerlere kullandıydı. Nefs emmare ölürse azap görecek.
Bu şekilde ağlarsa, işsiz yerlerde günahını bilir ağlarsa, gözünün yaşı yüzünden akar, ağzına gelirse tuzlu olur biraz, soğuk olur. Nefsi levvamenin alameti. Nur görünürse boz renkte görünür Cenab-ı Hak açar. Çalışır, nefsini anladı, Rabbisini anlamaya başladı. Azminde devam eder, yılmaz ise, kendinin sayı gayreti, azimli, ihlaslı ibadeti, az yemek, az konuşmak, gereksiz konuşmak terk edip, ibadeti, zikrullah'a ve çokluğuyla organlar artık nefse hizmet eden kimse kalmadı. Hepsi ruhu sultana hizmet ediyor. Nefsi mülhimeye geçer. Üçüncü mertebe. Nefsi mülhimeye geçince nefis ibadete yatışır artık. Gözünden yaşlar ağladığı zaman inerse tuzluluk da kalmaz. Ilık abdest hüküm olur. Nur görünür olursa kırmızı renkle Cenab-ı Hak isterse gösterir. İşi gevşedirse, azminde, ibadetinde, itikatında, azminde gevşedirse geri anarya düşer. Nefs emmareden levvameye geçti. Levvamenin bir kapısı ön tarafa mutmainliğe açık. Bir tarafı da geçtiği tarafa açık. Sayı gayretle güç, kudret, Allah'ın inayeti, mürşidin himmeti, yani gayretiyle zorlayıp orada iyileşmeden çalışırsa mutmainliğe geçer. Mutmainne de nefis tamamen sükunete ulaşır. Ruhu sultaniyeti bu zamana kadar içim sana doğru değil. Ama şimdi içimde hiçbir şey kalmadı. Senin aldığın gıdadan ben de gıda almaya başladım diyor. Nefis sükunete ulaşır. Orada da Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri o kuluna hitap eder. Seri hitap, yani çok keskin hitap ki Ya eyyetühen nefsil mutmainne, Ey nefsini mutmainnelikten, levvameden, mülhimelikten, çalışı çalışı, riyazet, mücadele, zindan, nefsini zindan eden, sırf benim rızam için nefsin zavkını, arzularını terk eden kulum. Bu kadar zahmetlere katlandın, aldanmadın, onlara göğüs gerdin, her şeyi gözüne aldın, sırf benim rızam için. İrci'i ile rabbike radiyeten marziye. Gel artık. Gel artık, sen layık oldun. Alışverişler başlasın, sohbetler başlasın. İlham-ı Rabbaniler, kalpten zuhur eden bilmediği ilim irfanlar, hikmetler, zuhura geldikçe, esrar sirler doğdukça imanı kuvvetleşir. Tevekkülü kuvvetleşir. Zanlar kalmaz, yakın hasıl olur. Hepsi kemal bulur. Tasavvuf ehli bize aman aman ha bir daha dünyaya gelemeyecek, çalışın, çabalayın, gece gündüze katın. Hakkıyla bir mürşid-i kamile teslim, rabıta teveccühlü olun. Rabbinizin ircai kitabına layık olun, ne yapın yapın, onun çağırmasına layık bir kul olun. Saate bakalım.
Dokuz oldu.
Evet, abdestli durmaya devam. Terakki etmek isteyenler, temizliğe devam. Az yemeye devam. Gece teheccüd namazı ve gündüz kuşluk dua, nafile namazları farzından birbirine karıştırıp devam. Mürşidine Allah rızası için tam bağlı, Allah'ım beni buna teslim etti. Dünya yüzünde şeyh çok ama beni buna teslim etti, beni Allah'ıma bu kavuşturur itikatında. Şeyhine de Resulullah'ın halifesi bilmesi lazım ki itikatı muhkem olsun. Şeyhine ne kadar sevgiyle teslimiyeti var, onun kadar şeyhinden nasip alır. Teslimiyet yok, sevgi yok, nasip alamaz. Ne kadar korku var, sevgi, teslimiyeti var, onun kadar nasip alır. Musa Kıdır'a rafık oldu. Her işlerini kata buldu. Teslimiyette tam olmadı, arkadaşlıktan tez ayrıldı.
Şeyhlerden konuştuk önceden. Şeyh'in müridinin birisi fırıncı tekkede somun çıkarır. Bir gün gelmiş şeyh'in vakit öğlen yaklaştı. Ne buyurursun? Hamuru yoğurayım mı? Yoğur. Hamur yoğurup geliyor. Yumakları keseyim mi? Şeyhim kes. Fırını yakayım mı? Ne buyurun? Yak. Fırın yaktı, hazır oldu. Ne buyurursun? Git içeri otur. Hiç tereddüt yapmadan gidiyor. Bir müddet şeyh diyor, bu ağzımızdan ne çıkarsa bu yapar. Gidin hele bakın şuna, bu ne yapıyor? Varıyorlar ki fırını külün içine diz bükmüş zikrullah yapıyor. Götürdü çıkarttı, bir gün makata gelmedi. Şeyh'in birisi de hem deneme hem de bir büyük ibret, şeriate, zahirde muhalif gibi oluyor. Sabır ederse arkasından neler oluyor? Sabır etmezse ile kalıyor. Mürit çok fakir düşmüş maddiyeti. Son hala gelmiş, söylemeye demez, şeyhim demiş. Çoluk çocuk var. Ay Allah, maddi yönünden son hala geldi. Hiçbir şey önünde yoktur, alıp yiyecek. Ne yapayım şeyhim demiş, ne yapayım? Demiş, git haramılık yap. Haramını bilir misin? Eşkıya. Haramılık yap.
Hmm, haram.
Mürid diyor, şeyhim bu tarikat yolunda sen şeyhsin, benden bu haramılık olur mu, bize yakışır mı? Ses çıkartmıyor. Benim diyor, haramılık yapacak silahım yok. Git evinde yatağın mı var? Ne varsa pazara götür sat, bir silah al git haramılık yap. Geliyor hiç tereddüt yapmadan evde yorgan, döşek ne varsa pazarda satıyor. O zamanın hükmüne göre silah, bir silah alıyor. Geliyor. Bir kervan gelecek yolların üstüne bir kısık yere oturuyor silah elinde. Eşkıyalık yapacak. Bir de bakıyor otuz kırk sene silahlı gelmiş bu eşkıya.
Bir kısık yerde kendine gizliyor, silah elinde gelen çevren gelirse soyacak. Bakıyor otuz kırk tane kendi gibi haramalar, eşkıyalar. Onlar da geldiler, bir adam necisin diyorlar. Haramıyım diyor. Gülüyorlar bu. Bu nasıl adam olursa tek başına silahına bak, sana bak. Madem aynı bizim esnaf mısın? Gel içimize karış, gel şuraya. Arkadan geniş bir mallı kervan geliyor. Biz onları soyacak. Sana da bir insanı. Peki onların içine katılıyor. Arkadan kervan geliyor. Çevresi çevrilip yakalanıyor. İndirin yükleri, soyun paralarla yükler inip. Haramın başı her haramıya diyor ki şunu elin arkasından bağla. Götür uzakta boynunu vur gel kılıç. Ötekine bir tane ötekine çevren başların hepsi kılıçla boyunları vurulmaya gidiyor. Orada meydanda çevren başı kalıyor, haramın başı kalıyor, bir de mürit kalıyor. Haramın başı müride diyor, sen ne duruyorsun diyor. Ne yapayım diyor. Şu kılıncı al, yanında şu çevren başının boynunu vur. Kılıncı alıyor. Mürit de adeti ne iş yapsa şeyhe danışmadan bir iş yapmaz. Şeyhin huzurunda olmadığı zaman kalp teveccühünü tam çevirir, ondan izahatına bakar. Kılıncı aldı, kalbini şeyhinden teveccühünü tutuyor, bir ses geliyor kulağına şeyhinden. Elindeki kılıncı o mazlumu bırak, karşındaki zalimin boynuna vur kılıncı. Adamın başına vurunca kafası gidiyor. Çiziyorlar, mürid. O çevren başı kılıç ellerinden kalbi çevre bağıraktan kafası kesilmeye götürülenler de bırakıyor, kaçıyor, arkadan bunlara yardım geldi diye haramlar dağılıyorlar. Çevren başı, mürid, o teklerin ellerini çiziyorlar, sağa sola bak geliyor. Bunun eline ayağına düşüyor. Ya sen feriştah mısın? Melek misin? Yerden mi çıktı, göyden mi indi? Ne yaptın sen bu? Ben ne feriştahım diyor, ne melekiyim, ne de nesin? Ben müridim diyor. Aa, böyle böyle oldu diyor.
Haramın başı şunu yanında boynunu vur dedi. Ben de şeyhime kalp devletçimi tuttum. Kulağıma sesi geldi, elindeki kılıncıyla. O mazlumu bırak, karşındaki zalimin kafasına vur emir geldi. Elini ayağına düşüyorlar. Beraber bir mallar satılın diye meşgale yapıyorlar. Bol miktarda o kervandan buna para ayırıyorlar. Evlat evlat ölünceye kadar zengin olmuş. Önü haramılık, arkası nereye çıktı?
Evet.
Kısadan bir başımızdan geçeni söyleyeyim kısadan. Aklımıza tamam oldu herhalde. Bizim yeni evi gördünüz, oraya gelenler. Bu yeni ev yapılacak. Başının hepsini Bilal babamın iki oğlu motorlarla çektiler. Ben de kerestesini sen temin edersen gerisini korkmam. Kereste de yakınımız akrabaların bir kavak bahçesi var, ondan pazarlık yaptık. Bahçenin irisini ufağını hepsini kabala aldık. Önünden paralar verdik, bağlandık. Az bir şey gerek daha. Biz de şeyhimizin yanında çalışıyorum. Büyük olan baba geldi yanıma. Bir müddet sonra dedi baba, Kavak'tan dedi Ahmet amcam Kavak'tan döndü. Parayla geri verdi. Vakit geçiyor. Akraba ammamızın oğlu. Anam dedi böyle çok merak ediyor. Hiç merak etmeyin. Bilmem arkada belki böyle kayıldı. Anlattım kendine. Baba dedim böyle böyle olmuş. Kavak'tan dönmüşler. Vakit çattı. Bize kavak çok kavak var. Nereye gideyim baba dedim. Kavak var. Nereye gideyim? Kömürlere gitti. Kömürlerde kavak bahçesi yok. Ama git dedi ya, kömürlere geldim. Evlerin içinden bakayım, baktım bir havlunun içinde kavak soyulmuş. Epey kavak var. Geldim sordum, satmıyor dediler. Nerede abisi kafile? Yanına geldim, satarım dedi. Çok ucuz fiyatına aldım. Çok ucuz fiyatına aldım. Yola çıktım, Adana'dan gelen kamyon, bir de tanıdık kamyon geldi. Yükledik bir kamyon havalı soyulu hazır aldık geldim yola. Daha çok lazım. Baba nereye gidecek bu? İşte böyle böyle olur. Daha nereye gideyim? Lazım. Sarılara gitti.
Sarılığa geldik ki öyle kavak bahçeleri var. O da öyle bir ucuz alındı ki köydeki bizi çekemeyenler kalkan üstüne ondan da kavak bakmaya geldi. Kaç kamyon oradan çok hesaplı kavaklar alındı. Evliyanın himmetiyle ne sarıları bilir, ne karaları bilir. Hazreti Peygamber Efendimizin mübarek ruhu için, diğer geçmiş evliya, evliyaların ve şeyhimizin ruhu için, buradaki toplum cemaatimizin, ahirete geçmişlerimizin birlikte ruhları için Lillahi'l Fatiha. Bir hadis ki bunu da söyleyeyim de bırakak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdesti yapmamızı söylüyor. Şeytan gelir, akşam başka işleri yok. Her insanın kafasına üç tane düğüm çalar, üç düğüm kalkmaz. Adam kalkar, uyandığı zaman La ilahe illallah zikrine kalkar, abdest alır, düğümün biri çizilir. Bir teheccüd kılarken düğümün ikisi çizilir, sabah namazı hiç düğüm olmaz, sıhhatli olaraktan kalkar, işlerinde bekleşir. Gece uyandı, uyanır uyanmasın hemen ilk planda bütün endişe düşüncesi dünya ise Allah da o kimsenin zahirini iptilaya koşar. Men esha ve hemmü dünya şettetallahu. Ney? Her uykudan uyanır uyumasın hemen ön planda dünyayı düşünmeye başlarsa Allah onun yaşantısını zahmete koşar, iptilaya koşar. Bunlar var hiç olmazsa dönerken la ilahe illallah zikriyle kalkarsa düğümlerle çizilir, namaz kılarsa hiç düğüm olmaz. Buna da dikkat edin inşallah. Allah razı olsun hepimizden.